Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen yay ve güneş burcu yay olanlar sizlerle birlikte Temmuz ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Temmuz ayı boyunca finansal gelişmeler odağınız olacak. Tabii daha karşı tarafta odağınız olacak. Kazancınız, finansal harcamalarınız, ikili ilişkileriniz, evlilikle olan bağınız, tabii ki eşinizden olan gelirlerinizin ön planda olacağı bir zaman dilimi. Burada şanslı fırsatlarında oluşacağı bir zaman tabii hem eşinizin hem de ortaklarınızın kazancını sizi etkileyecek. Çünkü karşı tarafta bir Jüpiter Güneş kavuşumu oldu. Yeni ayda bu alanda oldu. İster istemez bazı olaylar netleşti ve netleşecek dolayısıyla birlikte bu ayki sevgili yay burçları. Tabii biraz da zorlayıcı durumlar var aslında statünüzde, mevkinizde, çalıştığınız ortamlarla, başkalarıyla iş yaptığınız, sözünüzün geçtiği ortamlarda kararlarınızı, fikirlerinizi açıkladığınız ortamlarda belki bu ilişkilerinizde olabilir, sosyal hayatınızda olabilir veya çalışma hayatınızda olabilir. Daha fikirleriniz, düşüncelerinizin ön planda olduğu bir şeyleri etrafa anlattığınız, sunduğunuz, kararlarınızı açıkladığınız bir zaman bunlarla ilgili sorunların oluştuğu, bazı agresyonlu durumların içinde olduğunuz bir zaman sevgili yay burçları. Bazı hem siz biraz stresin içinde bulunabilirsiniz, kendinizi psikolojik olarak bu düşüncenin içinde bulabilirsiniz veya karşı tarafla olan ilişkilerinizde, çalışma alanlarınızda tabii bu sağlıkla ilgili koşullarınızı ilgilendiriyor. Zorlu durumlar olabilir. Diğer yandan tabii Mars'ın bu alanda bulunması ve karşı evinizdeki olan ay düğümleriyle ay içinde karşıt açı ve kavuşum yapacak. Bu yine bu alanlardaki baskıyı, ev, aile konularının birbirine karşı karşıya gelmesine neden olacak. Tabii bu stresi ilk başta söylemek istedim. Dilerseniz tarihlerde ve günlerle başlayalım sevgili yay burçları. Tabii ayın 4'ü ile birlikte Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Bu sizin karşıt eviniz oluyor. Tabii bu hem ilişkileriniz alanı hem de evliliğinizin, eşinizin alanı, bunlarla ilgili konuların ön planda olacağı bir zaman karşı taraf ön planda olacak. Onun istekleri, belki yeni bir ilişkiye, yeni bir birlikteliğe başlayacaksınız. Evlilikle ilgili olumlu gelişmelerin olacağı bir zaman sevgili yay burçları, ilişkiler zaten yay burçların Hayatında devamlı değişken bir burç olduğu için iki taraflı yay ve ikizler burcu, ikisi de değişken burç. İster istemez her burcun karşıtı zaten aslında aynı devam ediyor. Sadece element farkları oluyor. Yani değişken, sabit veya öncü oluyorlar. Yani aynı birbirlerine karşı veya kare açı yapıyorlar. Bu da ilişkilerde bu zamanlarda ailede ve akrabalar arasında zorlu olaylar oluyor. Tabii. Diğer yandan bu tarihte sonra 4'ünden sonra 7'si ve iki tane önemli olay var. En önemlisi Satürn'ün karşı evinize geçmesi, pardon, Uranüs'ün karşı evinize geçmesi. 7 yıl boyunca burada bir transit olacak Uranüs'ün ve Uranüs girişiyle birlikte insanlara bir şekilde sarsıcı değişik olaylar yaşatır. Belki evlenmem diyen insanlar evlenebilir, aklında ilişki olmayan insanlar yeni bir ilişkiye, yeni bir evliliğe, yeni bir ortaklığa adım atabilirler. İş ve finansal anlamda değişikliklerin, yeniliklerinde olacağı bir zaman dilimi. Bu tabi bu zamanda başlayacak olan ilişkiler aslında olumlu oluyor. Evlilikleri, ilişkileri, ortaklıkları, finansal anlamda büyük şanslar, gelişmeler ortaya çıkabilir. Tabi bazı durumlarında yoğun bir şekilde farklı algılanmasına neden olabilir. Dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi aslında retroların başlangıcı da olacak. Özellikle Merkür ve Satürn retrosu önemli olacak. Ama önemli olan burada Uranüs'ün transiti ve 7'sinde yine Ay ve Mars'ın kare açısı yine ilişkiler, ortaklıklar alanınızı etkiliyor. Sizin statünüzü, çalışma alanlarında verdiğiniz kararları ve yaptığınız işleri, uygulamalarınız sorgulanabilir. Bunların içinde sorunlar, zorluklar olabilir. Dikkat edilmesi gereken tarihler. Tabii 10'da yeni ayda yine karşı evinizin finansal alanında oluyor. Yengeç burcunda bu sizin gelirlerinizi karşı tarafta olan gelirleriniz arasında bir şeyleri, bazı sorunların, belki bazı paylaşımların Belki anlaşmaların gözden geçirileceği bir zaman olacak. Tabii bu 19'undan sonra fikirler daha değişebilir. Bazı anlaşmalarda zorlanabilir. Dikkatli olması gerekiyor. 14'ünde Satürn retrosu başlayacak. Bu tabii yine sizin hobiler ve çocuklarla ilgili olan durumları eşinizle, eşinizden daha çok burada sevgiliniz, birlikte olmaktan keyif aldığınız insanlar, hobileriniz, sanatsal faaliyetleriniz, bulunduğunuz yerden zevk aldığınız, tat aldığınız yerler, bu arayışlarınız ve hobileriniz, kendinizi değişik alanlara da gösterdiğiniz yerler, farklı görünmek istediğiniz yerler aslında buralar. Bu alanlarda bir retro olacak. Tabii ister istemez bazı organizasyonlarda sorunlar olabilir. Bazı yaşlı figürlerden, otorite figürlerinden, sizden sözü geçen başka insanlarla ilgili bazı sorunlar, tabii bazı kalıcılıklarının da sorgulanması, bazı anlaşmaların da sorgulanması ön planda olacak. Merkür Retrosu 19'undan <clears throat> Ağustos'un 19'una kadar devam edecek. Tabii bu yine sizin dış gelirler alanınızı da etkiliyor ve seyahatlerinizi, hukuki konuları, anlaşmalarınızı, yabancılarla olan ilişkilerinizi, seyahatlerinizi, satış pazarlama alanınızı, uluslararası ilişkiler ve işlerinizi alanını etkileyecek. Bu retro tabii hem anlaşmaları etkiliyor, yazışmaları, sözlü iletişimi, bunlar içindeki oluşabilecek sorunları, anlaşılmamazlıklar, yanlış veya farklı yazı veya mail hesaplarınızın ve iletişimde oluşabilecek problemlerin ön planda olduğu bir zaman dilimi olacak. Tabii özellikle 2 Ağustos'a dikkat edilmesi gerekiyor. Bunu önceden söylüyorum ama 2 Ağustos otorite figürleriyle veya bir şeyleri başlatmak, bazı kararlarınızı açıklamak için özellikle çok zorlayıcı bir durum olabilir. Bir şeyleri düzeltmek için bile olsa birileriyle görüşmek çok zorlayıcı olacak, anlaşmak çok zorlayıcı olacak. Bazı sorunların da ortaya çıkacağı bir zaman belki konuştuklarınız farklı algılanabilir, zorlayıcı, ister istemez hem manipülatif bir durumun da içinde olabilirsiniz sevgili yay burçları. İki taraflı zorlayıcı bir durum olacak. Tabii 20'sinde de Mars'la Güney Ay düğümü kavuşumu yapacak. Yine bu sizin statünüzü, mevkinizi, organizasyon alanlarınızı, dış alandaki gerilimi de artıracak olayları yaşatabilir. 22'sinde ayın yeni ay yine sizin 9. evinizde olacak. Retro devam ettiği için bu alanda bir şeyleri karşı tarafla yaparken zorlanacağınız anlaşmalarda, hesaplarda veya ikili iletişimde, satış, pazarlama, reklam, hukuki konular, tabii hukuki konular veya doktorunuzla ilgili iletişiminiz varsa, randevunuz, toplantılarınız varsa, bir şeylerin kararı alınacaksa dikkatli olması gereken bir zaman dilimi. Yine tabii doktorunuz ön planda kararları en son onlar lafı söylüyor. Onların kararları daha önemli. Bazı durumlarda sadece bir şeyleri insanoğluna tekamülünden dolayı yaşamak kalıyor. Hayatta sonuçta iyisi var, kötüsü var. Bunlar bir şekilde geçiyor, ilerliyor. İyi de olsa, kötü de olsa hayat devam ediyor. Tabii 22'sinde dedik, 24'ünde de yeni ay burada oluşuyor. Güneş bu 22'sinde, yeni ayda 24'ünde olacak. Bu aynı zamanda yine yakın iletişim alanlarınızda, sosyal alanlarınızı, sosyal medya, televizyonculuk, reklam pazarlama gibi işlerinizde varsa dikkatli olması gereken bir zamanlar. Bazı kararları alınmak istiyor. Bazı heyecanlarında ön planda olduğu ve tabii bazı insanların da bize fikir vermesi, çevremizdeki insanlarda da olabilir. Bunların bir düşüncelerimizle bir şeyleri başlatmak için dikkatli olunması gerekiyor. Hem zorlayıcı durumlar var dediğim gibi, hem de retrolar var. Bunların için daha araştırmaların yapılması, kimlerin ne iş yaptığı, nasıl bir reklam olabilir, nasıl bir pazarlama ağı, satış ağı kurulması gibi veya bu alanların içinde yenilikler, değişiklikler yapılması için önemli bir zaman olacak. Tabii çalışmıyorsanız da kardeşlerinizle, yakın akrabalarınız, uzak akrabalarınızla dikkatli olunması gereken durumlar var. Günlük iletişimde olduğunuz insanlarla tabii bunlara dahil oluyor. Evet, yeni ay burada dedik. Biraz ayın zorlayıcı açıları var gibi olsa önemli gelişmeleri, yeni şeylerin olacağı bir ay. Tabi ayın 31'inde Yengeç burcuna Venüs geçecek. Bu aslında bir dahaki ayın konularından. O 2 Ağustos'u zaten söyledim. Özellikle 2 Ağustos'a dikkat edelim. Otorite figürleriyle görüşmek, randevularda zorlu olayların içinde kendimizi bulmayalım. Sevgili yay burçları, güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle bir dahaki ay görüşmek üzere diyorum.